Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Esselamu aleyküm rahmetullahi ve berekatuhu. Evet değerli dinleyiciler ve değerli arkadaşlar, bugün e, pratik Arapça konuşma derslerinden beşinci derste beraberiz. beşinci dersi işleyeceğiz. Ed-dersul hamisu, beşinci dersimiz pratik konuşma e, Arapça pratik konuşma derslerinden beşinci dersimiz fil mat'ami, e, lokantada. Şimdi e, Yusuf Sudan'a gitmiş, e, öğre, öğretim için gitmiş, yani ders, üniversite okumak için. Sudan e, otelde kalmıştı. Otel Sudan'da kalmıştı. Şimdi Sudan otelinin lokantasına gidecek. E, Met'amul funduki, e, yani e, otelin e, lokantası fi evvelu devrin, birinci kattadır. Yusuf ye'kulu yiyor fi mat'amil funduki, funduk yani e, otel e, lokantasında yiyor. El vecebati fil mat'ami, el vecebatu ve vacipler yani öğünler, öğünler fil mat'ami e, lokantada hiye e, el futuru kahvaltı, el gazâ'u bir de öğlen, el aşâ'u bir de akşam, e, akşam yemeği. E, demek ki lokantada üç öğün e, yemek veri, üç öğün veriliyor, kahvaltı veriliyor, öğlen yemeği veriliyor, bir de e, akşam yemeği, aşağı. Şimdi ilk başta bir e, şeye gelelim. Kahvaltıda neler var? El futuru, futur, kahvaltı, asirul fakiheti, meyve suyu, hubzun ekmek, bir de ve murabbi, murabba e, reçel ve zubdun kaymak. E, şimdi zubd kaymak, zebadi ise e, zebadi yoğurt. Ama burada e, zubd demiş kaymak. Demek kahvaltıda e, ne varmış menüde? E, işte e, içeceklerden meyve suyu var. Yiyeceklerden ekmek, reçel, e, bir de e, kaymak. E, bir de aynı şekilde içeceklerden çay ev kahvetun, çay ya da kahve var. Bir de beydun yumurta var. Ev cubnun ya da peynir, ev fulun ya da fasulye.
E, bu fasulye ezmesi olur. Kara fasulye ezmesi. E, o fasulyeyi diyor. Yani kahvaltıda ya yumurta alırsın, ya peynir alırsın ya da ful alırsın. Ya çay ya da kahve alırsın. Şimdi gada'a gelelim. Gada e, öğlen yemeği. E, zaten e, fotoğrafta ilk başta gösterdiği gibi işarette güneşin doğuşuna e, futur yani kahvaltı, güneşin ortası gada yani öğlen, güneşin batışı yani aşağı ve akşam yemeği. Şimdi biz e, şeyi söyledik, e, kahvaltıda neler olduğunu söyledik. Şimdi bir de e, öğlen yemeğine gelelim. Öğlen yemeğinde ne var? Yani öğlen menüsünde ne var? Öğlen menüsünde hisaun, e, e, hisaun çorba var. Salatatun salata var. Luhumun etler var. Yani et çeşitleri. Ev tuyurun ya da tavuk et çeşitleri, yani e, tavuk cinsindeki e, hayvan e, etleri var. E, burada tuyur e, zaten tavuk eti, luhumun kırmızı et. Ev semekun ya da balık da var. Hubzun e, ekmek de var. Ve, ve zubdun bir de kaymak var. Burada gösterdiği gibi. E, şimdi e, hudariyun bir de yeşillikler var. Yani yeşilliklerde artık e, bu sebze olarak e, salata yapılmamış şekli maydanozdur, biberdir. Bunlar da var. Bunlara hudar, hudarun denilir. Hudarun yani yeşillik. Bir de urzum pilav var. Ev mekarunetun ya da makarna. Bir de favakih yani e, favakih, fakihetun e, meyve var. Ev halvun ya da meyve değil de e, tatlı var. Şayun ev kahvetun ya da şay, e, çay ya da kahve ver artık öğlen yemeğinden sonra. Demek ki öğlen e, yönünde ne varmış? E, öğlen menüsünde pey, e, öğlen menüsünde pilav ya da makarna, e, işte e, yemekten sonra yenilme, yenilecek e, meyve ya da tatlı ya da çay ya da kahve, ev kahvetun ya da kahve. Bir de ne vardı? Hudarun yeşillikler vardı. Yeşillik tabağı. E, hubzun ekmek vardı. Zubdun kaymak vardı. Semekun balık vardı. Luhumun yani lahmin cem, e, çoğulu oluyor. Lahmun et, luhumun etler, kırmızı etler vardı, çeşitleri vardı. Ev tuyurun, tayrun yani e, bir tuyurun çoğul yani tavuk çeşitleri vardı. Tavuk et çeşitleri vardı.
Şimdi burada diyor el aşa'u. Şimdi arkadaşlar böyle bir fark var aşa işadan. E, işa denildiği zaman yani e, bu ayni kesreli okunduğu zaman yani yatsı namazı denilir. Salat-ı işa. Ama aşa denildiği zaman e, ö, akşam yemeği kastedilir. Akşam öğünü, öğünü, akşam öğünü, akşam vakti, yemek vakti. Diyor el aşa'u akşam yemeği ise mislul gadai öğlen yemeği gibidir. Yani öğlen yemeğinde hangi menüde neler varsa menüsü aynıdır. Akşamla yat, e, akşamla öğlen menüsü aynı. Yani akşam menüsü aynı öğlen menüsü gibidir. Şimdi Yusuf lokantaya giriyor. Ala lokantaya giriyor. Ala tavileti masayı görüyor. Masanın üzerinde şevketun çatal ve sikkinun bir e, bıçak ve mil'akatun bir kaşık ve tabaku kebirun büyük bir tabaka ve tabaku sagirun küçük bir tabaka ve kubun bir bardak, bir de ve zucacetu ma'i yani su sulahiyesi e, ve e, bir de kaimetu ta'ami ala tavileti. Kaime demek de, dediğimiz gibi daha önce de liste demek. E, biz burada menü diyoruz. Yemek menüsü de ala tavileti masanın üstünde. Fil kaimeti yani menüde de menüde de si'ru ta'ami yemek e, ücretleri yani yemek fiyatları da yazılı. Yani yemektir. Yemeğin karşısında da si'ri yani ücreti var. Si'ru ta'ami fil kaimeti menüde si'ru ta'ami e, yemeklerin ücretleri de var. Kara'a Yusuf kaimet ta'ami kara'a okudu Yusuf Yusuf kaimet ta'ami yemek menüsünü okudu. Yusuf e, min fadlik yani e, bakar mısınız lütfen? Amilul mat'am yani garson, amilul garsona amilul mat'am deniliyor ya mat'am lokanta, amil çalışan yani lokanta çalışanı ya da garson. Naam buyurun diyor. Evet. Yusuf diyor uridu istiyorum. Yusuf isteğini söylüyor. Hisa'u tamatim e, tam, e, domates e, çorbası ve salatatun salata ve hubzun e, ekmek ve kebabun bir de kebap istiyorum. Amilul mat'ami garson diyor helva ev fakihetun yani yemekten sonra tatlı mı olsun meyve mi olsun? Yusuf diyor fakihetun meyve olsun. Meyvelerden de e, muzun mevzun muz istiyorum ve portakalun portakal istiyorum min fadlik lütfen muz bir de portakal istiyorum meyvelerden. Amilul mat'ami e, lokanta e, çalışanı yani garson mâde teşrab e, yani ne içersiniz?
Yusuf diyor asir leymun, yani yemekle birlikte hani biz lokantaya gidiyoruz ya, siparişimizi verdikten sonra ne içersiniz, ayran mı, kola mı, su mu? Ee, Yusuf diyor e, asirul leymun, e, limon suyu istiyorum ya da limon içeceği, limon meyve suyunu istiyorum. Asir demek e, su demek, sıkılmış su, sıkı, e, sıkılmış e, meyve suyu. Leymun yani meyve sulardan limon suyunu istiyorum. Yani limonata istiyorum. Min fadlik lütfen. Yeşrabu Yusuf el asira e, yani içeceğini içiyor. Ve ye'kulu ta'ame yemeğini yiyor. Yusuf e, li'amilul mat'am e, Yusuf e, şeye e, garsona söylüyor ki fincan çay min fadlik, bir fincan çay istiyorum lütfen. Yeşrabu Yusuf fin, e, fincan şey, burada fincal demiş ama fincandır o. Aynen e, zaten fincan acem bir isimdir. Yani e, Arapçanın Arapçada sonradan Arapçaya girmiş yabancı bir isimdir. Fincan çay, yani bir fincan çay istiyorum ya da bir çay istiyorum. Yusuf diyor faturatul hisabi, yani hesap hesap lütfen. Fatura demek bizim bildiğimiz fatura. El hisabi hesap faturası lütfen. Amilul mat'am e, garson da diyor tafaddal faturatul hisab. Buyurun bu da e, hesap faturası ya da hesabınız. İdfa öde hune burada min fadl lütfen burada ödeyin. Yani masayı işaret ediyor. Ödeme masası, menü masasını ifade, e, işaret ederek e, buradan e, burada ödeyin diyor. İdfa öde Yusuf'a diyor huna burada min fadl lütfen burada ödeyin. Yakra'u okuyor Yusuf Yusuf el faturata faturayı okuyor artık hangi yemeği yemiş ve ücreti ne kadar, toplam ne kadar etmiş okuyor. Ve yedfa'ul hisabe e, hesabı ödüyor. Ve yeşkuru şükrediyor amilul mat'ami e, bu garsona şükrederek ve yahrucu çıkıyor. Şimdi bir de e, resimsiz haline gelelim, her zaman yaptığımız gibi diyalogu böyle resimsiz olarak gösterelim. Resimli biraz dağınık oluyor. Resimsiz ise tam bir e, diyalog oluyor. Fil mat'ami lokantada, mat'amul funduki e, otel e, lokantası fi evvelu devrin birinci katta, evvelu devr, devr kat demek. Yusuf ye'kulu fi mat'amul funduk. Yusuf dışarı çıkmıyor. Yusuf ye'kulu yiyor fi mat'amul funduki yani yemeği e, otel e, lokantasında yiyor. El vecebat, vacibat değil, vecebat. Vecebat e, öğünler, vacibat ödevler. Buna dikkat edelim. Vecebatu, el vecebatu fil mat'ami, e, yani lokantadaki öğünler, hiye el futuru, el gada'u, bir de el aşa'u. Yani demek ki lokanta üç öğün e, yemek veriyormuş. E, kahvaltı, öğlen, bir de akşam. Bakalım kahvaltıda neler varmış. Kahvaltının menüsü asirul fakihe, meyve suyu, hubzun ekmek ve murabbe reçel ve zubdun e, kaymak, şayun çay, ev kahvetun ya da kahve, beydun yumurta, ev cübnun peynir, ev fulun ya da fasulye ezmesi gibi. El gada'u e, öğlen ise hisa'u, hisaun çorba, salatatun salata, luhumun kırmızı etler, ev tuyurun e, yani e, tavuk cinsi etler, ev semekun ya da balık, e, hudarun yeşillik, hubzun ekmek ve zubdun bir de kaymak, e, urzun bir de pilav, ev makarunetun ya da makarna, fakihetun e, meyve, ev halvun bir de tatlı, şay ev kahvetun çay ya da kahve. El aşa'u, aşağıya gelince, aşa, işa değil aşa, biz dediğimiz gibi işa olursa yatsı namazı ama aşa e, yatsı e, şey akşam yemeği. Aşa'u mislul gadai, aşa da öğlen gibidir. Yani aşanın menüsü de akşam yemeğin menüsü de öğlen yemeğin menüsü gibidir. Ala Yusuf içeri giriyor işte e, mat'ame giriyor yani lokantaya giriyor. Bakıyor ki ala tavileti masanın üstünde şevketun bir çatal ve sikkinun bir bıçak ve mil'akatun bir e, kaşık ve tabakun kebirun büyük bir e, tabak ve tabakun sagirun küçük bir tabak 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 ve züccacetul ma'i su sülahisi bir de ma e, ve kubu ma'un bir de su var bir de ve kubun bir de bardak var. Bir de masanın üstünde kaimetu ta'ami ala tavileti kaimetu ta'ami yemek menüsü ya da e, evet yemek menüsü ala tavileti masanın üstünde yemek listesi yemek menüsü ve fil kaimeti menüde ya da listede si'ru ta'ami yiyeceklerin ücretleri de var. Kara'a okuyor Yusuf Yusuf kaimetet ta'ami e, yemek menüsünü okuyor. E, sonra Yusuf min fadli lütfen bakar mısınız garsona seslenerek. Amilul mat'ami e, lokanta e, çalışanı ya da garson. Naam buyurun. Yusuf diyor uridu istiyorum hisa tamatim domates e, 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 şeyi çorbasını, yani çorba değişiyor. E, hissa tamatim artık hissadan sonra hangi ismi nispet ediyorsak o şeyin e, e, adesi, mesela hissa ul adesi mercimek çorbası ve salatatun e, salata ve hubzun ekmek, bir de ve kebabun kebap istiyorum. Amilul mat'am garson diyor helvun ev fakihetun, tatlı mı istersiniz, meyve mi istersiniz? Yusuf diyor fakihetun meyve. Meyvelerden de mevzun, bir de portakalun min fadlik, lütfen muz ve portakal istiyorum. Amilul mat'am e, garson mâze teşrabu, yani ne içersiniz? Yusuf diyor asiru leymun, yani limonata, limon suyu içerim, limonata isterim. Min fadlik lütfen. E, yeşrabu Yusuf, Yusuf içiyor el asire içeceğini ve ye'kulu el asire meyve suyunu içiyor ve ye'kulu ta'ame yemeğini yiyor. Yusuf le amilul mat'am, Yusuf garsona seslenerek fincan çay min fadlik, lütfen bir fincan çay istiyorum. E, yeşrabu Yusuf, Yusuf içiyor fincana çay, bir çay fincanını fincan, bir çay fincan da içiyor. Bir e, fincan çay da içiyor. Yusuf diyor faturatul hisabi min fadlik, lütfen fatura, hesap hesap lütfen. E, amilul mat'am e, lokanta çalışanı garson tafaddal buyurun. Faturatul hesap hesap e, hesabınız yani hesap faturası. İdfa ödeyin huna buna e, burada min fadlik lütfen burada ödeyin, elini işaret ediyor masaya, burada ödeyin. Yakra Yusuf el fatura, Yusuf faturayı okuyor ve yedfa'ul hisabe hesabı ödüyor ve yeşkuru teşekkür ediyor amilul mat'ami garsona ve yahrucu çıkıyor. Evet, beşinci dersimizi de burada bitirdik. Burada e, alacağımız e, yeni kelimeler e, bir insanın e, şeye gideceği Arap ülkesinde ya da Arapça bir lokantaya gidip Arapça e, hem e, şeye kaimetut ta'ame hem yemek menüsüne bakıp yemek menüsünde neler var, işte bu, bu saydığımız isimlerin dışında başka bir şey olamaz. Yani ya çorbadır ya pilavdır ya makarnadır ya kebaptır ya da be, e, yumurtadır ya da ekmektir. Bu, bunları bir de salata, hudarun yeşillik, fakihetun e, meyve, helvun tatlı, çay, kahve, e, bunlar vardır. Bunları öğren, bu isimleri öğren. Bir de vecebet e, öğün demek, e, vacibat ödev demek. Bir de e, yeni öğreneceğimiz aşa akşam yemeği, eşya akşam e, yatsı namazı, aşa işa gibi. E, mat'am e, zaten bildiğimiz gibi lokanta. E, bunları öğrenmiş oluruz. Yani bu dersimiz biraz e, uzundu. O yüzden dakikaları uzun sürdü. Ama diyalogu tekrar tekrar dinleyip okusak tam oturacak. E, önce resimli veriyor zaten. E, her zaman da olduğu gibi dersimizin videosunu e, hem e, Telegram e, grubumuza atıyoruz hem YouTube grubumuza. Telegram grubumuzda da bu dersin P D F'sini, e, P D F'ini e, paylaşıyoruz. Telegram grubundan temin edebilirsiniz. Evet, bir dahaki derste görüşmek dileğiyle e, hoşça kalın. E, görüşürüz inşallah.